Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir tarif yapacağız. Çocuklara atıştırmalık böyle güzel vitaminli bir kek tarifi. İçine keçi boynuzu unu koyacağım. Biraz üstüne süs için böyle beyaz çikolata. Üstüne yine böyle süs için çilek koyacağım. Süt, un, şeker, zeytinyağı ve vanilin hamur, iki yumurtayla tarifimizi yapacağız inşallah. Bakalım güzel olacak mı? Çocuklarımız sevecek mi? Beraber yapalım. iki yumurtayı çırptım. Yarım su bardağı şekerle çırpmaya devam edeceğim. Bu tarif eğer ailede az kişiyseniz biraz daha az, hani çok bir kek değil. Çünkü kalınca bayatladığı için biz dört kişiyiz. Çok fazla da hani böyle gitmediğinden ben minimum tutarda bir tarif hazırlıyorum şu anda. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı zeytinyağı koyuyorum. Sıvı yağ da koyabilirsiniz. Çocuk uyuduğu için ben çok çırpamadım. Ses yapmamak için elle çırptım. Çünkü makine kullanmadım. Ama makine kullanırsanız şey, blenderla daha güzel çırpılacaktır tabii. Bir paket kabartma tozu ve vanilini de ekledim. Şimdi güzelce bir çırpacağım. Daha sonra keçi boynuzu unu ve normal un karıştıracağım. Bir su bardağı un, yarım su bardağı da keçi boynuzu ununu ekleyip tekrar bir karıştırıp kıvamına bakacağım. Duruma göre belki sıvılaştıra ya da katılaştırabiliriz. Kıvamı böyle oldu arkadaşlar. Benim için kıvamı yeterli. Şimdi cupcake kaplarına koyacağım. Ondan sonra üzerini süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde süsledim. Kimisine çilek çikolata koydum. Kimisine sadece çikolata koydum. on bir tane çıktı benim tarifimden. Ve bu da bayağı hani bizim için iki günlük aslında bir ara öğün olabilir. Şimdi yüz yetmiş derece daha önce ısıttığım fırına atacağım. Yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişireceğim. Tabii sizin fırınınızın süresi belki uzayabilir ya da kısalabilir. Arkadaşlar kek müthiş oldu. Dayanamadım, ben bir tanesinin tadına baktım. Hiç hamur değil. Hatta şu tadına baktığımdan size şöyle gösterebilirim. Sıcak olmasına rağmen bakın dokusu çok güzel. Tadı da çok güzel, hafif. Ee, benim kekimin beyaz çikolataları kızarmış. <laughs> Ben markasını değiştirmiştim. Belki bu markadan dolayı kızarmıştır, erimemiştir ya da bilmiyorum beyaz kalmamıştır ama lezzeti mü- müthiş olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çocuklara sağlıklı bir atıştırmalık olmuş olur.